Ustam Süleyman ya.
Ustam Süleyman yapıyor ya bu hayatı.
Bu hayatı.
Bu hayatı. <laughs> Neyse patatesiz işleme başlayalım, çıkınca da aktarırız.
Evet. Full mü oluyor bunlar?
Bunlar full oluyor abi.
Bunlar yemek sepeti.
Domatesli, marullu.
Tavuklu.
Ustamı çekiyor mu İsmail abi?
Tabi tabi.
Tavuktan pırıltı.
Neyden ne?
Tavuktan pırıltı.
O ne demek?
Her zaman yapıyor abi.
Ha, şimdi anladım.
<laughs>
Allah Allah. Kimyon koyduk mu?
Kimyonu bak abi, şöyle elimde kalıyor bir sürü ya. Kimyonsuz asla içimizden gelmiyor göndermek.
Satmıyoruz abi. Tabi tabi. Ustam Süleyman ne yapıyor orada?
Ustam Süleyman gerekeni yapıyor ya.
Tavuğu hazırlıyormuş.
Mis gibi patatesler de geldi.
Sen bu patatesten mi koyuyorsun dönerin içine?
Gerektiği zaman bundan katıyoruz ya.
Allah. Patates pahalı ha.
Patates çok pahalı.
Niye?
Vallahi bilmiyorum, her şeyi pahalandırıyorlar. Sonra bize diyorlar niye bu kadar pahalı döner.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
<laughs> Şu mayonezi yok mu? Paha biçilmez, paha biçilmez buna.
Mayoneze mi?
Tabi.
Üstümüzü sos etme, tamam mı?
Yok ben etmem.
Üstümüzü başımızı sos etme.
Ben öyle şeyler yapmam ama beni seveyim beni.
Biliyorum abi, biliyorum.
Ne dedim? Beni seviyorum biliyorsun.
Türkçe iptal.
<laughs> Patlıyor bu aralar.
Evet, senin kulağın görmüyor herhalde.
<laughs> Bu espri başka bir yerde de duydum ben sanki.
Bilmiyorum, aklıma geldi şu anda.
<laughs> Senin kulağın görünmüyor.
Yemek sepeti. Bak burada bir sürü fiş bekliyor abi.
Yemek sepetinin siparişleri hazır. Burası tamam.